Kimliğinizi görebilir miyim?
Can I see your I D?
Kimliğinizi görebilir miyim?
Can I see your I D?
Küçük mü, büyük mü?
Small or big?
Küçük mü, büyük mü?
Small or big?
Burada mı yiyeceksiniz?
Will you eat here?
Burada mı yiyeceksiniz?
Will you eat here?
Buz olmasın lütfen.
No ice, please.
Buz olmasın lütfen.
No ice, please.
Hangi içecekler var?
What drinks are there?
Hangi içecekler var?
What drinks are there?
Biber var mı?
Is there any pepper?
Biber var mı?
Is there any pepper?
Ketçap ister misiniz?
Would you like ketchup?
Ketçap ister misiniz?
Would you like ketchup?
Ketçap olmasın.
No ketchup.
Ketçap olmasın.
No ketchup.
Mayonez kalsın.
Keep the mayonnaise.
Mayonez kalsın.
Keep the mayonnaise.
Yanında içecek ne istersiniz?
What would you like to drink with it?
Yanında içecek ne istersiniz?
What would you like to drink with it?
Yanında içecek bir şey ister misiniz?
Would you like something to drink with it?
Yanında içecek bir şey ister misiniz?
Would you like something to drink with it?
Buyurun.
Here you go.
Buyurun.
Here you go.
Küçük bir pizza alayım.
Let me have a small pizza.
Küçük bir pizza alayım.
Let me have a small pizza.
Peynirli sucuklu karışık olsun.
Get it mixed with cheese and sausage.
Peynirli sucuklu karışık olsun.
Get it mixed with cheese and sausage.
Kaç para?
How much?
Kaç para?
How much?
Kaç kişisiniz?
How many are you?
Kaç kişisiniz?
How many are you?
İki kişilik masa.
Table for two.
İki kişilik masa.
Table for two.
Sigara içilmeyen bir yer istiyorum.
I want a non-smoking place.
Sigara içilmeyen bir yer istiyorum.
I want a non-smoking place.
Burası aile yeri.
This is family place.
Burası aile yeri.
This is family place.
Bu masaya başka biri oturacak.
Someone else will sit at this table.
Bu masaya başka biri oturacak.
Someone else will sit at this table.